P V C maddeleri kovalent bağ içerirler. P V C'ler bir polimerdir. Polivinil klorürdür zaten. Bunlar tekrarlanan yapı birimlerinden oluşmaktadır ki bu tekrarlanan yapı birimimiz ne olacaktır arkadaşlar? Yani monomerimiz ne olacaktır? Vinil klorür olacaktır. Bu ısı ile yumuşar. P V C'ler ısı ile yumuşar. Bunlar geri dönüştürülebilir. O halde P V C'ler kovalent bağ içerir. P V C bir polimerdir. E, tekrarlanan yapı birimlerinden oluşur. Yapı, e, burada tekrarlanan yapı birimimiz ise yani monomerimiz nedir? Vinil klorürdür. P V C'ler ısı ile yumuşarlar. Bunlar geri, geri dönüştürebilir malzemelerdir. Polimerlerin olumlu yönleri nelerdir? Polimerler birçoğu tekrar e, kullanılmak üzere geri dönüştürülebilir. Polimerler ucuz malzemelerdir. Kolay bir şekilde işlenebilirler arkadaşlar. Aynı zamanda hafiftirler. Yine arkadaşlar yüksek korozyon direncine sahiptir. O halde polimerlerin olumlu yönleri birçoğu tekrar geri dönüştürülebilir. Ucuz malzemelerdir. Aynı zamanda hafif malzemelerdir. Kolay bir şekilde işlenebilirler. Ayrıca yüksek korozyon direncine sahip malzemelerdir. Kozmetik malzemeler arkadaşlar, saç jölesi bir kozmetik malzemedir. Diş macunu, güneş kremi yine kozmetik bir malzemedir. O halde e, kozmetik malzemelere örnek olarak saç jölesini, diş macununu ve e, güneş kremini örnek gösterebiliriz. Kozmetik maddelerin bileşenleri nelerdir? Yani kozmetik maddelerin içerisinde ne vardır arkadaşlar? Boyalar bulunur, nemlendiriciler, çözücüler ve ayrıca antimikrobiyal maddeler vardı ki biz bu antimikrobiyal maddeler için ne söylemiştik? E, kozmetik malzemelerin içerisinde e, ne yapıyordu arkadaşlar? Mikroorganizmaların üremesini engelliyordu. O halde kozmetik malzemelerin içerisinde e, bulunan maddeler boyalar, nemlendiriciler, çözücüler ve antimikrobiyal e, maddeler bulunmaktadır. Kozmetik malzemeler arkadaşlar, kozmetik malzemeler e, vücudu korumak, güzelleştirmek amaçlı kullanılmaktadır. E, deriye, tırnağa, saça uygulanan e, neler vardır? E, çeşitleri vardır arkadaşlar. İçeriğindeki maddeler deride tahrişe neden olabilir veya çeşitli hastalıklara, deri rahatsızlıklarına sebep olabilir. E, o halde kozmetik malzemeler vücudu korumak amacıyla, güzelleştirmek veya hoş kokmak amaçlarıyla kullanılmaktadır. Kozmetik malzemelerin deriye uygulananı, tırnağa ve saça uygulanan çeşitleri bulunmaktadır. İçeriğindeki maddeler ise deride tahribata neden olabilir veya çeşitli hastalıklara sebep olabilirler. İlaçlar ile ilgili ilaçlar hastalığın tedavisinde, önlenmesinde veya teşhisi için kullanılan kimyasal malzemelere biz ilaç diyoruz. İlaçların etken maddesi canlıda fizyolojik etki gösterir arkadaşlar. Taşıyıcı maddelerin hasta tarafından kolay bir şekilde alınabilmesini sağlamaktadır. İlaçları araştırıldıkları bilim dalına ne diyoruz biz? Farmakoloji, yani ilaç bilimine farmakoloji diyoruz.
O halde ilaçlar hastalığın tedavisi, önlenmesi ve teşhisi için kullanılan bir kimyasaldır. Etken maddesi canlıda e, ne oluyor arkadaşlar? E, fizyolojik bir etki oluşturur. Taşıyıcı maddelerin hasta tarafından kolay bir şekilde alınmasını sağlayacaktır. İlaçları araştıran bilim dalına da biz ne diyoruz? Farmakoloji diyoruz. Arkadaşlar yine ilaçlar katı farmasötik şekillerde veya sıvı farmasötik ya da e, yarı katı farmasötik şekillerde üretilebilir. Katı farmasötik şekilleri örnek olarak hap, kapsül, draje ve fitili örnek gösterebiliriz. Kremler ve yarı kremler ise yarı katı ilaçlardır arkadaşlar. O halde ilaçların katı farmasötik şekillerine hap, kapsül, draje ve fitil örnek gösterebiliriz. Yarı katı farmasötik şekilleri ise krem ve merhemi örnek verebiliriz. Tabletler katı halde bulunan, ampuller sıvı halde, drajeler katı halde, merhemler ise yarı katı halde bulunan farmasötik şekillerdir. O halde tablet katıdır, ampuller sıvıdır, drajeler katı, merhemler ise yarı katı e, farmasötik şekiller olacaktır. Yarı, yarı katı ilaçlar, yarı katı ilaçlar cilde sürülür. E, yarı katı ilaçların aktif maddesi veya etken maddesi vücuda emilim yoluyla alınır. E, yarı katı ilaçlar cildi yumuşatmak, cilt hastalıklarını iyileştirmek, uçukları tedavi etmek gibi amaçlarla kullanılabilir. O halde yarı katı ilaçlar cilde sürülür. Ciltte arkadaşlar etken maddesi veya aktif maddesi emilim yoluyla vücuda alınır. E, cildi yumuşatmak, cilt hastalıklarını önlemek, iyileştirmek, uçukları tedavi etmek gibi amaçlarla kullanılmaktadır. Sıvı farmasötik ilaçlar diyoruz. Sıvı farmasötik ilaçlar steril ampul, şurup, damla gibi e, çeşitleri vardır. Yani steril, şurup, damla bunlar sıvı farmasötik şekillerde bulunan ilaçlardır. E, burada e, steril ampul arkadaşlar damar yoluyla veya kas arasında uygulanmaktadır. E, bunların etken maddelerinin emili, emilimi katı, yarı katı formdaki ilaçların emilimine göre daha hızlıdır. Hatta sıvı farmasötik ilaçlar en hızlı emilim gösteren ilaçlardır. O halde sıvı farmasötik ilaçlar e, örnek olarak biz bunlara steril ampulü, şurubu veya damlayı ne yapabiliriz? Örnek gösterebiliriz. Bunlardan arkadaşlar steril ampul ise damar yoluyla veya kas arasına uygulanarak ne yapılabilir? Vücuda alınabilir. Bunların etken maddeleri yani sıvı farmasötik ilaçların etken maddelerinin emilimi hem katı ilaçlara hem de yarı katı ilaçlara göre daha hızlıdır ki en hızlı emilim sıvı farmasötik ilaçlarda görülmektedir.
Draje dediğimiz malzeme nedir arkadaşlar? Drajeler e, tadı acı olan tablet ilaçların kolay bir şekilde vücut tarafından e, alınmasını kolaylaştırmak amacıyla işte bu tablet ilaçların üzerinin koruyucu şeker yardımıyla veya çikolata ile kaplanıp e, alınmasını sağlayan ilaçlardır arkadaşlar. Tekrar edecek olursak drajeler tadı acı olan tabletlerin kolay alınmasını sağlamak üzere koruyucu şeker veya çikolata ile kaplanmış şekline biz ne diyeceğiz? Drajeler diyeceğiz. Merhemler, bunlar yağ bazlıdır arkadaşlar. Yine e, yarı katı farmasötik şekillerde bulunmaktadır. O halde merhemler yağ bazlıdır, yarı katı formdaki ilaçlardır. Şurup için ne söyleyebiliriz? Şuruplar arkadaşlar etken maddeleri bunların çok acıdır. Bu nedenden dolayı, acı olduğundan dolayı e, bu ilaçların vücut tarafından kabul edilebilir tatta olması için bunun içerisine, yani bu malzemenin içerisine ne konulur arkadaşlar? Bol şeker konulur. Bol şeker, şeker içeren bir çözelti katılır. O halde şuruplar etken maddesi acı olduğundan dolayı bunların vücut tarafından kabul edilebilir bir tatta olması için bol şeker içeren çözeltilere biz ne diyeceğiz? Şurup diyeceğiz. Geliyoruz hazır gıdalar ile ilgili neler söyleyebiliriz? Hazır gıdalar genellikle arkadaşlar paketlenmiş olarak satılan ürünlerdir. Hazır gıdaların içerisinde çeşitli katkı maddeleri bulunmaktadır. E, raf ömürleri, raf ömürleri genel itibariyle doğal gıdalara göre daha uzun maddeler, daha uzun e, gıdalardır veya malzemelerdir diyebiliriz. O halde hazır gıdalar genellikle paketlenmiş olarak satılırlar. Gıda içerisinde gıda katkı maddeleri bulunmaktadır. Raf ömürleri doğal gıdalara göre daha uzun gıdalardır. Hazır gıdalara örnek olarak makarna, ketçap, paket süt, dondurma örnek gösterilebilir. Gıda katkı maddelerinin kullanım amaçları nelerdir? Yani neden gıda katkı maddeleri kullanılmaktadır? Temel sebeplerden birisi besleyici değerini korumak, gıdanın besleyici değerini korumak, raf ömürlerini uzatmak. Ee, yine bunları biz sıralamıştık daha önceden. Mikroorganizmalara, e, mikroorganizmaların daha doğrusu çoğalmasını engellemek, renk vermek, daha cazip hale getirmek gibi amaçlarla kullanılıyor. Dolayısıyla gıda katkı maddelerinin kullanım amaçları besleyici, gıdanın besleyici değerini korumak, raf ömrünü uzatmak gibi amaçlarla kullanılmaktadır. Gıda katkı maddesi olarak kullanılan koruyucular vardır arkadaşlar. Bu koruyucuların e, kullanılmasının temel sebebi mikropların üremesini engellemek. Yine ayrıca gıdanın e, raf ömrünü uzatmaktadır. Koruyucular e, mikropların üremesini engellemek amaçlı ve bu sebeple ve bunun sonucunda da gıdanın raf ömrünü uzatmak amaçlarıyla kullanılmaktadır. Yine gıdalarda kullanılan renklendirici katkı maddeleri de bulunuyor. İşte bu da gıda e, maddelerinde ne yapıyor arkadaşlar? İlgi bir çekici renk haline getiriyor. O halde renklendiriciler gıda maddelerine ilgi çekici renk vermek amaçlarıyla kullanılmaktadır.
Tatlandırıcılar ise gıda maddesinin tadını değiştirmek, tadını değiştirmek, tadını güzelleştirmek amaçlarıyla katılmaktadır. Yine gıda katkı maddesi olarak kullanılan antioksidanlar vardır. Bu antioksidanlar da arkadaşlar gıdada yağın acılaşmasını engellemek amaçlı kullanılmaktadır. Tekrar edelim. Antioksidanlar gıdada yağın acılaşmasını engellemek amaçlı katılmaktadır. Emülsiyonlaştırıcılar ve stabilizatörler, bunlar arkadaşlar hazır gıdanın bileşenlerinin ayrılmadan kalmasını sağlıyor. Yani hazır gıdada bulunan bu bileşenlerin homojen bir şekilde dağılıp birbirlerinden ayrılmadan kalmasını sağlıyor. E, emülsiyonlaştırıcı ve stabilizatörlerin E kodu ise üç yüz yirmi iki ve beş yüz olarak belirlenmiştir. Arkadaşlar yağlar enzimlerin, hormonların, hücre zarının ve sinirlerin yapısına katılmaktadır. E, adek vitaminlerinin e, çözerek bu vitaminlerin vücuda alınmasını sağlıyor. Bu adek vitaminleri de ne oluyordu arkadaşlar? E, organları, has organları yaralanmalara karşı koruyordu. O halde yağlar enzimlerin yapısında, hormonların, hücre zarının ve sinirlerin yapısında ne yapılıyordu? Katılıyordu ki sinirlerin yapı taşıdır aynı zamanda. Yağlar adek vitaminlerini çözerek bu vitaminlerin vücuda alınmasını sağlıyor. Adek vitaminleri organların hasara uğramasını engelliyor, onları koruyor. U H T dediğimiz işlem e, ile ilgili şunları söyleyebiliriz. U H T işlemi arkadaşlar sütteki hastalık yapıcı olan mikroorganizmaları arındırmak amaçlı kullanılmaktadır. Uygulama sıcaklığı, yani U H T'de uygulama sıcaklığı yüz yirmi yüz kırk santigrat derece civarındadır. Sütün raf ömrünü uzatmak amacıyla kullanılmaktadır. U H T sütteki hastalık yapıcı olan mikroorganizmaları arındırmak amacıyla yapılır. Uygulama sıcaklığı yüz yirmi ve yüz kırk derece sütün raf ömrünü uzatmak amacıyla yapılan bir işlemdir.